Yepyeni videoya hepiniz hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Günün ikinci videosundayız ve bu video acil bir video çünkü az önce bir içerik güncellemesi geldi. Oyuna eklenen yeniliklere konuşacağız. 115 gen Ronaldo ve UCL güncellemesi. Normalde bugün ikinci video olarak başka bir video gelecekti. Ama dediğimiz gibi bu video bir acil video ve araya eklenmiş oldu.
Araya girdi.
Ve o videoyu da istiyorsanız, yani gün 3. videosu da gelsin diyorsanız bu videoyu hızlı bir şekilde sizlerden like'larınızı bekliyoruz. Coşturun like'ları. Üçüncü videoyu istediğinizi görelim ve hemen o da bu videonun arkasından bugün gelsin diyoruz ve like'lar, yorumlar yapar hepinizden bekliyoruz. O zaman bunlar yapıldıysa hazırsınız demektir. Biz zaten hazırız ve başlıyoruz. Nasılsın ben?
Yemin ediyorum, sen nasılsın?
İyiyim ben de.
Hepiniz hoş geldiniz yeni bir videoya. Şimdi ilk olarak bir olayla başlamak istiyoruz. Bu sabah videoları yaptıktan sonra dedik ki bu takaslar var ya, biliyorsunuz Pogba hesabında Arma XP'si kasmaya uğraşıyoruz ya. Arma XP'si kasmak için takasları yapalım dedik. Kayıt alırız, videolarda gösteririz dedik. Şimdi Arma XP'si kasalım diye yaptığımız takasta çıkanlara bakıyoruz. Şu an kayıttayız. Gördüğünüz gibi Pogba hesabındayız yine.
Aynen.
Takaslara geldik.
Geldik.
Şimdi görüyorsunuz, bakalım ne olur. İlk olarak 109 gen takası almışız. Bu arada bu 2x hız mı? Onu biraz hızlandırırız.
Yo, hızlandırabiliriz.
Hızlandıralım size şöyle biraz 150 yapalım.
Hızlandıralım.
Hızlandırdık. Hızlandı geldi. Baştan başladı. Biraz şöyle ilerleyelim.
İlerletelim ha.
İlk takasa geldik.
Başladık bakın.
İlk takas geliyor. 109 gen arma artışı olmadı değil mi? Ne geliyor? Sağ bek İngiltere Rangers'tan Tavernier geldi. Bunu zaten çıkarmıştık. İkinci takas geliyor. Burada da yine 111 Gattuso'ya veriyoruz. Ve yine arma artışı olmadı. İki tane 109 gen takasından daha önce çıkardığımız oyuncu çıktı. Şimdi geldik 110 gen oyuncu takasına. Daha önce yaptığımız gibi ve görüyoruz armamız ilk artış geldi. 385 puana ulaştık. 345 ile başlamıştık. 385 puandayız şu an. Ve ne geliyor? İlk olarak bu hafta yeni gelen 112 Jordi Alba geldi. Şimdi ikinci takastayız. Bu sefer de 112 Cordoba veriyoruz. Bir önceki etkinlikten. Verdik ve artış olmadı. Yani daha önce çıkan bir oyuncu çıkardık. Ne geliyor? İspanya, sol bek, Inter Miami'den Jordi Alba geliyor. Maalesef. Son olarak geldik 111 artı takasına. Dedik herhalde buradan bir şey çıkar. Ama şimdi izliyoruz ne çıkmış göreceğiz. Ve yine arma artışı yok. Evet görüyoruz ne geliyor? Fransa kaleci Los Angeles Football Club'dan Hugo Lloris geliyor. Ve son takas. Videoda yaptığımız 6.
Evet.
takas. Değil mi? Geldi. İzliyoruz. Ne geldi? Gidiyoruz yola ve yine arma artışı yok. İspanya stoper Pisa'dan Raul Albiol geliyor. Yani sonuç olarak Arma XP'si kasmak için yaptığımız 6 tane takastan sadece bir tane farklı Jordi Alba çıktı. Yani 40 Arma XP'si kastık. Kardeşim bütün oyuncuları biz çıkardık mı da bu hesapta bizim haberimiz yok. Yani vallahi bu bilmiyorum, bu Arma XP'si geldiğinden beri bu paket olayının iyice cılkı çıktı. Ve iyice insanın sinirini bozmaya başladı bu. Sadece bu bizim o hesapta değil. Bizim hesapta ekstra kötü zaten. Başka hesaplarda da artık iyice kötü olmaya başladı. Şimdi oyna kısmına gelelim hocam. Başlayalım içeriklerimize.
Şimdi az önce bir içerik güncelleştirmesi geldi ve bu içerik güncelleştirmesiyle beraber değişen iki tane olayımız var. İlk olarak Ronaldo'dan başlayalım. Ronaldo'dan başlayalım değil mi ilk olarak? Geldi şimdi Ronaldo. Biliyorsunuz bu Ronaldo Nazario geldi galeriye. Ve özellikleri eksikti. Az önce gelecekle beraber hani demiştik dünkü videoda. Kendileri bile bilmiyor eklenip eklenmeyeceğini. Ama demek ki eklenecekmiş veya sonradan eklemeye karar verdiler. Bu özellikleri, yani Ronaldo'nun özellikleri offside tuzağını yener.
Evet.
Hızlı top sürücü ve ayağın dışı şut geri dönmüş oldu. Normal diğer kartlarıyla aynı özelliklere erişmiş.
Olması gerektiği oldu şu anda.
Olması gerekti oldu. Bence hani dediğim gibi muhtemelen bunu getirmeyeceklerdi. Sonradan getirmeye karar verdiler.
Keşke bu özellikleri getireceklerdi. Bununla beraber bir 500'e düşürselerdi.
Evet ama onu yapamaz.
Ah işte.
Onu bir kere bir kişi bela aldıysa onu yapamayacağı için onu yapamaz. O yüzden. Yani Ronaldo özellikleri geri döndü. Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Tamam, kart çok harika. Oyundaki en iyi santrafor. 2000 parça değmez. Çok fazla. Harika santrafor.
1000 olsa müthiş olur da.
En iyi santrafor. 1500'e kadar okey. Ama 2000 fazla. 2000 şahsen biz bu Ronaldo'ya vereceğimize gideriz uğraşıp imzalı rol alırız.
Rol. Çok daha güzel olur.
Daha mantıklı. Tamam, rol daha fazla. 3000 falan tutuyor galiba. 3000 ya da 3000 olması lazım.
Ama karşılığı çok daha iyi.
O imzalı rol çok az kişi olacak. Bu Ronaldo'yu 3000 cevherden çıkaran adam da kalsa koymuş olacak. Yani daha özel bir kart almış olacaksın. Yani bizden bize daha mantıklı geliyor. Buna 2000 parça vermektense rol almak. Yani siz ne düşünüyorsunuz? Alabilirsiniz. Hani almak istiyorsanız tabii alabilirsiniz. Sizin bileceğiniz şey ama biz 2000 parça şahsen buna vermeyiz veya buna vereceğimize gidip iki tane binlik 115 alırız. Kadro için daha mantıklı. Şimdi geldik bir diğer yeniliğin olduğu yere. UEFA Prime Time etkinliğimiz. Geliyor hocam, açalım. Göster diyoruz burada. Biliyorsunuz maçlar oynandı ve görüyoruz.
Tıkladık şimdi buraya.
Şimdi burada diyor ki hücum oyuncusu Mbappe seçmiştik. 46 yazıyor. Altında ne anlamı? Topladı puan mı bence?
Buradaki kurallara göre aldığı puan.
Evet, McTominay 114 gen olmuş. Ve 25 şey Konate'de 12 puan toplamış. Konate'den biliyorsunuz 4 tane gol yediler. O birazdan oldu. Maç günü ortalaması 18.3 diyor. Üst 5.8'de skorum 83 yazıyor.
Sizler farklı oyuncu seçtiyseniz toplamda mesela maç günü ortalamanız, skorunuz ve bu dereceniz kaç? Bunları da yoruma yazsanıza. Bakalım farklar neymiş mesela, ne kadar değişik gösteriyormuş.
Evet. Evet.
Şimdi bunları aldık. Bunların karşılığında bir maç günü sonucu aldık.
Evet.
Burada da en altta bu ödül.
Herkes aynı ödülü alıyor.
Herkes aynı şey açılıyor ve hala sol taraftaki mantığı anlamaya çalışıyoruz.
Hiçbir şey yaramıyor.
Sonradan bir şey alacağız diyeceğim de bir yerde bir şey yok.
Hayır. Hayır yok ki.
Biz bunları amaç ne? Bir de bu kadar uğraşıyor.
Evet. Evet.
Puan falan topluyor.
Evet. O zaman herkes şey yapacaksa rastgele seçin.
Aşırı gereksiz. Yani anlamsız ya. Bu burası çok anlamsız şu an.
Rastgele seçin. Evet, şimdi bu arada tabii oyuncu yükseltmeleri de var.
Evet, oraya da geleceğiz.
Onu da geleceğiz.
Ve bu tarafa geldik. Şimdi bu maç günü kazanan takımdaki ekstra burada Opta skoruna ikona giren oyuncunun 3 tane derece olarak görüyoruz.
Gördüğünüz gibi Mbappe 114 olmuş.
Şimdi detaya tıkladığımızda oyuncunun direkt, burası biraz yavaşlıyor oyun. Artı bir özellik, dayanıklılık, beceri. Bunları bu şekilde. Bunları şu an Mbappe almış oluyor herhalde. Bundan bahsediyor.
Nelerle bilmiyoruz ki.
Bu 3 oyuncuda da bunlar gözüküyor. Şöyle tıklıyoruz.
Burada bir kasıyor oyun hafiften. Ve bakın üçünde de bunlar gözüküyor.
Hı hı.
Böyle bir olay yapmışlar.
Yani Mbappe, evet, Mbappe artık 114 gen olmuş oldu.
Sonrasında geldik sağ tarafa ve artık yeni genleri görüyoruz. En sağdan başlarsak burada artı bir olarak olanlar kimler var?
Fabian almış.
Evet.
Barcelona'dan kimse alamış kaybedici için.
Yok.
Brahim Diaz almış. Barcola almış. Başka başka.
Trincao almış.
Trincao almış. Schlotterbeck almış.
Evet.
Onu kazandığı takımların oyuncuları almış.
Guirassy, McTominay, Marquinhos.
Marquinhos, Mbappe.
114, 113'lerde sadece Osimhen'le Konate alamamış.
Hı hı.
Diğer 4'ü almış. Şimdi bu adamlara bakıyoruz. Artık gördüğünüz gibi birer gen yükseldiler.
114 gen oldular.
Hepsi artı bir gen.
Evet.
Bunlar almış oldu.
Ama
Ama yani ne diyeceğimizi gerçekten anlamıyoruz.
ya bak, ben hayatımda bu Şampiyonlar Ligi etkinliği kadar saçma, amaçsız bir etkinlik görmedim kardeşim. 7 sene, kaç sene? 7 değil 7, 9 sene oldu. 2016'nın Ağustos ayından beri bu oyunu ilk çıktığından beri oynuyoruz. Bu kadar saçma, bu kadar değişik bir etkinlik ben görmedim. Şimdi bu oyuncunun puanlarında farklılıklar var, görüyorsunuz değil mi? Zaten bu oyuncuları 113 iken alamıyorduk. 113 iken alma imkanımız yoktu. Çünkü niye?
Kimse alamıyordu. Kimse.
Kimse, hiç kimse para yatırıp paraya verecek olan adam bile alamıyordu. Şimdi ne oldu? Bu oyuncular 114 gen oldu değil mi? Gitmişler bu oyuncular 114 genken hazır mısınız? 3, 2, 1. Oyuncunun puanlarını arttırmışlar.
Marquinhos 200'müş.
Hala 200.
Hala 200.
McTominay 200'den 270 olmuş.
Evet. 70 yükselmiş.
Konate 250'den 330 olmuş. Konate gen mi yükseldi?
Konate gen atmadı. Konate 337 yazıyor ya. Şaka mı oğlum, tıklayalım. Aa.
Guirassy 200'den 270 olmuş.
Evet.
Mbappe 300'den 405 olmuş.
300'den 405.
Osimhen 250'den 250 kalmış.
Aynı.
Mesela bak, Thuram 160'tan 216 olmuş.
Thuram. Gen de artmamış.
Schlotterbeck 130 kalmış.
Yani bunlar niye yükseldi?
Mesela bak, bunlar ne yüksel hocam? Bize şu an imkanımız yok. Sadece tek puan aldığımız yer gel. İçeriden prime time bölümüne gel. Sadece tek puan aldığımız yer bu etkinlikte kay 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 kay. Burası. Burası değil. Burası en sağ ya. Kafam karıştı. En sağ sağ. Haftalık buradan 10 puan alıyoruz. Etkinlik 12 hafta 120 puan alabiliyoruz sadece burada.
Yani şimdi bir şey diyeceğim. Bu indirimi kapacağız ya burada bir süre sonra.
Tamam aç.
Acaba bunlar şeyi mi düşünüyor? Şimdi bunlar indirim alacak. Ben biraz da arttırayım. Hani ilk fiyatlara gelsin. Yine alamasınlar.
200 puan oldu mu %30 indirim? Kaç yapar? 140. 114 Marquinhos alamazsın. Yeni 300, 114 var. Diğerlerini zaten hiç söylemiyorum.
Zaten gelmeyecek ki.
Mbappe falan.
Buradan 130 da gelmez oğlum.
Yani bu etkinlik öyle bir halde ki ne yaptığını kendileri de bilmiyor.
Çok iğrenç.
Yükseltme geçmişler, amacı yok. Oyuncuların puanlarını arttırmışlar. Ortada puan para verecek adam, para vermek isteyen adam bile puan alamıyor. Şu an bu oyuncular sadece 3000'lik paketi açanlar yapabiliyor. Bunun paketini de kaldırmışlardı. Geçen dün yoktu, şu an var mı onu da bilmiyoruz. O da muhtemelen de yoktur. Yani Şampiyonlar Ligi gibi dünyanın en güzel futbol organizasyonu, her sene olan, o kadar ilgi çeken, izlenen, dünyanın Dünya Kupası beraber en iyi futbol organizasyonunun içine ettiler vallahi ya.
Rezalet.
Vallahi ne demek istiyorum ben bilmiyorum ki hocam.
Vallahi söylenecek çok şey var ama boş ver. Şu an söylemek istemiyorum.
Yok, boş.
Yazık günah vallahi. Güzelim Şampiyonlar Ligi'nin geldi hala bak. E şimdi biz bu etkinliğe niye uğraşalım o zaman ya?
Şu an niye oynuyoruz ki?
O zaman yani ben geleyim haftada burada 2 tane maç yapayım buradan. 300 cevherimi alayım gideyim puanlarla zaten bir şey alamayacağım ki ben.
Bak şimdi bunlar şunu da yapar. Şimdi bırakacaksın diyelim şimdi ya dedin ya. Şimdi atıyorum oynayayım, niye oynayayım ki diyorsun ya. Şimdi sen oynamayacaksın. Sonra bir gün bir gelecek. Şuradan bir puan verecek atıyorum burada herkese giriş ödülü. Kutlama ödülü, bilmem ne ödülü. Verecek atıyorum 200'ü 300'ü. Sonra o oynayan adam alabilecek. Bırakan adam alamayacak. Bunu bile yapar bunlar. O yüzden bırakmayın. Bence bırakmayın. Şimdi bir şey yapar. Bir ödülü verir. Hani sözde Black Friday'de bir şey gelecekti.
Ya
Ama Black Friday'e gelen zaten bir şey hayır yok ama yani sözde bak şu an 4. sıradaki pakete bakın. 7500 değil mi? Ne diyor? İçinde bir tane 110 artı var. Buraya da burada ne var? 7500'e bir tane 110 var. Black Friday demek indirim demek değil mi ya? Biz mi yanlış biliyoruz? %400 yazmıyor burada. Burada %400 yazıyor. Neyin değil oğlum bu?
100 FC points düşmüş. 500 FC points 400 olmuş.
Yani cevheri niye düşünmüyorsun bu mantıkla?
Süreyya Hanım'ın muhteşem değişimi.
100 düşüşe baksana, %400 düşmüyor oluyor bu şimdi. 500-400'e inerse.
%20.
Yani bir şeyler yazıyorlar.
5'te 1 düşmüş.
Diyecek bir şey yok. Yani Ronaldo düzeldi. Şampiyon Ligi
Ronaldo düzeldi ama dediğimiz gibi 2000 parça bize çok değmez.
alınacak gibi değil. Yok. Hayatta değmez.
Şampiyonlar Ligi'nde ne yapıyorlar? Amaçları ne cidden anlamıyorum. Valla bu Crazy Boy Antman ne yapıyor ya?
2 beceri, 2 maç.
Valla bu adamlar kadar dünyada böyle nasıl diyeyim?
Çok zor değil bazı şeyler ama.
Boşver söylemeyeceğim ya aman. Kapatalım hocam, neyse yeter valla.
Bitiriyoruz.
Sinirlerim bozuldu bak.
Olaylar bu şekilde.
Kafam attı kafam.
3. videoya gelsin diyorsanız like'ları coşturun ve videomuzun sonuna geldik. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler. Bye bye.